Merhabalar. Bugün çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Renkleri paylaşacağım. Renklerin dünyasını, renklerin hayatımızdaki yeri ve önemini, kişiliğimiz üzerinde yansıttığı farklılıkları, farkındalıkları paylaşacağım sizinle. Bizler renk seçimi konusunda bilinçli olduğumuzu düşünsek de aslında bilinçaltımız ruhumuzun ihtiyacı olan renklere yönlendiriyor bizi. Bunu biliyor muydunuz? O zaman gelin birlikte göz atalım. Evet, renk seçimlerimiz hayatımızı etkiler mi? Hem de çok etkiler. Kişiliğimizi etkiler, hayatımızı etkiler, o günkü yaşantımızı etkiler. Çünkü şöyle bir örnek vereyim size. Sabah kalktınız, günlük temizliğinizi yaptınız, beden temizliği yapıldı, sıra kıyafet giyimine geldi. Geçtiniz gardırobun önüne, açtınız kapaklarını, bakıyorsunuz. Bugün ne giysem? Hadi bakalım, seçin. Seç, o gün seçtiğiniz renkler sizin ruhunuzun ihtiyacı olan renkler. O gün ruhunuzun neye ihtiyacı varsa siz o rengin kıyafetini seçtiniz. Onu giydiniz, ona göre çanta ve aksesuarınızı belirlediniz ve günlük yaşamınıza bak- başladınız. İşte renklerin anlamını bilirseniz, aa bugün işte siyah giydim, bugün siyah seçmişim, bugün sadece mor mor morum. Bugün kırmızıya çok ihtiyacım var. İşte anlamını bunun için bilmek gerekiyor. Evet, bir de sevdiğimiz renklerin yanında sevmediğimiz renkler var. Neye göre severiz? Dediğim gibi ruhumuzun ihtiyacına göre o gün bize iyi gelecek olan, o renk, seçtiğimiz rengin anlam, anlamına göre bize iyi gelecek olan rengi seçmiş ve seviyoruzdur. Veya hayat boyunca çekildiğimiz renk kesinlikle bize iyi geliyordur, mutlu hissettiriyordur, canlılık veriyordur ki biz o rengi seçiyoruz. Ona tutunmuş vaziyetteyiz. Çok rahat kombin yapabiliyoruz diğer renklerle muhtemelen. Bir de sevmediğimiz renkler var. Hiç düşündünüz mü? Neden sevmiyorum ben bu rengi? Sevmediğimiz renkler bizim zayıflığımızı gösterir. Sevmediğimiz renkler bizim incinmişliğimizi, kırgınlığımızı ya da çok büyük bir travmamızı işaret eder. O renge şöyle bir odaklanıp yoğunlaşırsanız nerede, ne zaman bu rengi sevmediğiniz olayla yüzleşir ve bu travmayı, bu duyguyu, bu e, yaşanmış zayıflığı, kırgınlığı iyileştirme şansınız olur. Ve sonrasında da yavaş yavaş o sevmediğiniz rengi hayatınıza sokmakta fayda var.
Böylece o sürecin tamamen etkisinden özgürleşmiş olursunuz. Evet, renkler bir de şifa çalışmalarında çok önemlidir ve olmalıdır da. Hastalığa göre, organların durumuna göre doğru renkler ve doğru ton seçimiyle yapılırsa iyileşme çok hızlanır. Renkleri bir de burada hayatımıza sokmalıyız. Evet, her rengin kendine göre anlamı vardır. Bu anlamlar olumlu ve olumsuz olarak da ayrılırlar. Birkaç renk bir araya geldiğinde de farklı bir kontrast ve farklı sinerji ortaya çıkarırlar. Evet, şimdi renklerin anlamlarını açıklayacağım size. Siz de dinlerken en çok sevdiğiniz ve sevmediğiniz renk üzerinde düşünüp yorum yapabilirsiniz. Derin bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Hazır mısınız? Siyah. Bazı günler sadece siyah giyeriz baştan aşağı veya devamlı siyah kıyafetleri tercih ederiz. Korunmak ve bir şeyleri saklamak, mesafe koymak, ciddiyet ve resmiyet sağlamak istediğimiz için o rengi seçmişizdir. Depresif ruh halimizi de temsil edebilir bu renk. Çünkü karanlığa çekilmek istemişizdir. Siyah rengin karakteristik özelliği. Siyahı sevenler duygusal güvensizliklerden korunmak için güç ve kontrol ihtiyacı duyarlar. Mor. Değişime çok ihtiyaç duyduğumuz dönemdeyiz demektir. İbadet, meditasyon gibi durumlara ihtiyaç duyduğumuzu işaret eder. Ayrıca tepe çakramızın da rengidir. İlahi bağlantıyı güçlendirir, maneviyata, kendimizin ve ruhumuzun derin anlayışına ilham verir. Olumsuz özellikleri ise kişiyi inatçı, egoist yapmanın yanı sıra kişide başarı korkusu, zenginlik korkusu ve aşırı cimrilik oluşturabilir. Mor rengin karakteristik özelliği. Mor renk tercih ediliyorsa duygusal güvence sizin en derin ihtiyacınızdır. Hayatının her anlamında düzen ve mükemmellik ihtiyacı içindedirler. İhtiyacı olan kişilere yardım eden, yardımsever projelere katılma ve ön ayak olma ihtiyacındadır. Kırmızı köklenmektir. Kök çakramızın rengidir. Ateş elementini, tutkuyu, aşkı, cinselliği, hareketliliği, canlılığı temsil eder. Özgüveni temsil eder. Özgüven sorunları durumunda kırmızı rengi tercih etmek her zaman iyi gelir. Kırmızının karakteristik özelliği. Eğer kırmızı rengi çok tercih ediyorsanız, Fiziksel tatmin doğrultusunda çok derin ihtiyaçlarınızın olduğunu gösterir. Ve kırmızı hayatımızı beş duyumuzda yaşayacağımızı gösterir. Mavi. Mavi sıklıkla tercih ediliyorsa sakinlik, huzur ve barış isteniyordur. Ayrıca boğaz çakramızın rengidir ve bizi ifadede destekler. Sunumlarda ve seminerlerde ifade sorunu yaşıyorsak mavi rengi kullanmak her zaman iyi gelir. Sürekli mavi kullanmak, mavi mavi olmak olumsuz tarafını yansıtır bize. Durağanlık getirir, değişimi zorlar, inatçılık, pasiflik, soğukluk gibi etkileri olur. Mavi rengin karakteristik özelliği. Mavi rengi tercih edenler içsel barış ve güveni bulmaya, diğerlerini memnun etmek için hayata karşı değişmez bakış açılarını değiştirmeden fikirleri ve inançlarına göre hayatlarını yaşamaya ihtiyaçları vardır. Sarı. Sarı renklerin en parlak olanıdır. Dikkat çekmek için çığlık atar. Neşeyi artırır, zeka ve pratikliklerle ilgilidir. Ders çalışma durumlarında, sınava hazırlanmalarda, sınav ortamlarında sarı rengi bulundurmayı öneririz. Sarı bir obje, sarı kıyafet, sarı kalem. Masamızın üzerinde sarı rengin olması her zaman dikkatimizi toplamamızı ve bilgilerimizi daha kolaylıkla hatırlamamızı sağlar. Sarı rengin karakteristik özelliği. Eğer sarı rengi seçiyorsanız başarı odaklı olmaya ve zihinsel faaliyetlerinizin yüksek olmasına ihtiyacınız var demektir. Yeşil. Yeşil renk şifanın ve kalp çakramızın rengidir. Yeşil vücudumuzun merkezi olan kalptir. Ayrıca doğayı ve büyümeyi temsil eder. Yeşilin büyümesi yenilenme ve iyileştirmedir. Fazlaca kullanımında mükemmelliyetçilik, bencillik, kıskançlık, cimrilik gibi olumsuz etkileri vardır. Yeşil rengin karakteristik özelliği. Yeşil rengi tercih ediyorsanız ait olma, sevme, sevilme, güvenli ve güvende olma ihtiyacınız olduğunu gösterir. Günlük olarak yaptığınız şeylerle diğerleri tarafından kabul görme ve onaylanma ihtiyacınızı ortaya çıkarır. Turuncu. Bu renk cinsel çakramızın rengidir. Yaratıcılık, üremek ve üretmek, yeteneklerimiz, kendimize güvenmemiz, cesaretle adım atıp güvenle gerçeğimizi gerçekleştirmemizi sağlar.
Coşku verir, fiziksel enerjimizin dengelenmesini sağlar. Çok yoğun kullanıldığında kibiri, gerginliği ve öfkeyi tetikler. İştah açıcıdır. Kilo vermek istiyorsak dikkatli kullanmalıyız. Turuncu rengin karakteristik özelliği. Eğer turuncu rengi seçiyorsanız, insanlarla olmaya, sosyalleşmeye, bir grup tarafından kabul edilmeye ve saygı duyulmaya ihtiyacınız var demektir. Bununla birlikte ister sosyal anlamda, ister fiziksel anlamda olsun, hayatınızda dürtülere ihtiyacınız vardır. Beyaz, gökkuşağında bulunan bütün renklerin birleşimidir. Saflık ve temizliğin rengidir. Erili temsil eder. Yeni başlangıçların ve temizlenmenin rengidir. Büyümeyi, tamamlanmayı, bütünlüğü, zerafeti sembolize eder. Olumsuz etkileri ise titizlik, zor beğenen, çok mesafeli, eleştirel ve sıkıcı olmasıdır. Beyaz rengin karakteristik özelliği. Eğer beyaz rengi seçiyorsanız, en derin ihtiyacınız hayatınızdaki sadeliktir. Bunun yanında bağımsız ve özgüvenli olmak da derin ihtiyaçlar arasındadır. Böylece başka birine dayanma ihtiyacı duymazsınız. Kahverengi, hareketsiz verimliliğin rengi ve korumanın rengidir. Bu nedenle bazı ilaç şişelerinde ve kolay bozulan maddelerin çürümesini engellemek için kullanılır. Maddi zenginliğin de rengidir. Olumsuz etkileri ise ruhsuz, sıkıcı, memnun olmayan, maddiyatçı ve cimridir. Kahverengin karakteristik özelliği. Kahverengi sevenler, arkadaşlarının ve ailelerinin desteğiyle oluşacak rahatlığa, güvene, sadeliğe ihtiyaç duyarlar. Pembe, koşulsuz sevgidir. Merhameti temsil eder ve umudun işaretidir. Duygusal enerjiyi sakinleştirir. Olumsuz yanı, güçsüzlüğün, özgüvenin ve özdeğerin yoksunluğunu temsil eder. Dişil yönün gelişmesini de engeller. Aşırı duygusal ve muhtaçlık duygusu ve durumları yaratır. Pembe rengin karakteristik özelliği. Eğer pembe rengi seçiyorsanız, koşulsuz şartsız kabul edilme ve sevilme ihtiyacı duyuyorsunuz. Altın. Altın rengi en yüksek seviyesinde bilgiye, maneviyata, kendimizin ve ruhumuzun derin anlayışına ilham verir. Merhamet, şefkat verme, cömert ve vericidir. Altın rengi koruyucu, hayırseverdir. Bilgeliğin rengidir.
Bilgeliği ve zenginliği diğerleriyle paylaşmayı ifade eder. Olumsuz özelliği başarı korkusu, zenginlik korkusu, ben merkezci olmak, güvensiz ve sahteliktir. Altın rengin karakteristik özelliği. Eğer altın rengi seviyorsanız etrafınızdaki, yakınınızdaki kişilere onları değerli hissettiren şekilde kişiliğinizi yansıtırsınız. Gümüş. Gümüş, yansıma ve aydınlanmanın rengidir. Dişil enerjiye sahiptir. Ay ve Medcezir ile ilişkilendirilmiştir. Önümüzdeki yolu aydınlatır. Önseziye, basirete, zihinsel telepatiye ilham verir. Olumsuz özellikleri donukluk, melankolilik, kararsızlık, aldatıcı olmak, samimiyetsizlik, cansızlık ve renksizliktir. Gümüş rengin karakteristik özelliği. Gümüş rengi tercih ediyorsanız siz sezgisel, anlayışlı bir insansınız. Yüksek ruhsal rehberliğinizle güçlü bağlar kurabilirsiniz. Magenta. Bu renk evrensel uyumu temsil eder. Duygusal dengenin bir rengidir. Sezgi ve ruhani yeteneğimizi güçlendirir. Değişimin ve dönüşümün enstrümanıdır. Olumsuz özellikleri dürtücü, baskıcı, sabırsız, hoşgörüsüz, otoriter, emir veren, mücadeleden kaçan durumlar yaşatır. Magenta rengin karakteristik özelliği. Magentayı tercih ediyorsanız, farklı bakış açılarından hayatı arayan girişken insanlardansınız. Güneş sarısı. Güneş sarısının rengi isminden de anlaşıldığı gibi güneşin rengidir. Solar plexus çakramızın rengidir. Hayat enerjisini temsil eder. Bu renk bizim duygularımızı, heyecanımızı, üzüntümüzü, kaygılarımızı, korkularımızı, sevinçlerimizi kontrol eder. Bu renk aydınlatıcı, umut verici, neşelendirici renktir. Zihinsel açıdan da yaratıcılık gücüne sahiptir. Yeni fikirlerin rengidir. Yapılan eylemlerde yeni yollar bulmada yardımcı olur. Bu renk hayal edileni değil, pratik olarak düşünüleni temsil eder. Bu rengin olumsuz özelliği, eleştirel ve yargılayıcı olma, sabırsız, düşüncesiz, egoist, kötümser, Kindar, korkak, duygusuz ve merhametsiz olmaktır. Güneş sarısının karakteristik özelliği, eğer bu rengi hayatımızda tercih ediyorsak, duygularımızda dengelenmeye ihtiyacımız vardır. Bize bunu işaret eder. Evet, renklerin anlamları ve üzerimizdeki etkileri. Bu paylaşımı izledikten sonra umarım büyük bir farkındalık yaratmışımdır sizde. Paylaşımı dinleyip, izleyip hangi renge çekiliyorsanız, hangi rengi fazla kullanıyorsanız size uyuyor mu, uymuyor mu? Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Benimle paylaşırsanız sevinirim. Renkler konusu çok derin bir konu. Derya deniz bir konu. Hepsini burada bir anda sunmak, paylaşmak tabii ki imkansız. Ben önemli olanları daha bilinçli olarak hayatımıza soktuklarımızdan bahsetmek istedim. Ama anlamını öğrenmek istediğiniz, karakteristik özelliğini öğrenmek istediğiniz renkler varsa lütfen yazın. Sizi bilgilendirmek isterim. Bilinçli olarak renklerin enerjisiyle daha bütünleşmiş, keyifli, huzurlu günler olsun. Keyifle kalın. Hoşça kalın.